Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi iyiyiz canlarım, şükürler olsun. Bir pazar alışverişi yaptık geldik. Bugün yine bu saatlere kadar video çekmedim. Biraz dinlendim, kafamı dinledim valla. Çocuklar yattı biraz. Yusuf'u dışarı gönderdim. Zeynep'i de uyuttum. Güzelce oturdum, keyifle çekirdek çitledim. Valla normal zamanda oturamıyorum da keyif de yapamıyorum. Çay demleyip içecektim ama midem ağrıyor bu aralar. Pek bir çay içesim yoktu. Bu arada eşim tripodumu yaptı. Onu da kurdum. Çok mutluyum şu an. Neler aldım sizlere onu göstereceğim. Yerleştireceğim. Ardından da güzel bir makarna yapacağım. Bugün menümüz makarna. Kıyma soslu makarna. Şöyle 1 kilo biber aldık. Aldıklarımı da şuraya koyayım. Tatlı biber. Valla ben acıyı yiyemiyorum. Eşim de pek yiyemiyor. O limonlar ölmüş zaten. Şöyle 1 kilo limon aldık. Limon pek kalmamış artık pazarda. Çok yok yani. Az az var. Bakın o da zaten pek iyi değil yani. Ahvali kötü. Ya da şuraya koyayım, ben sonra yerleştireyim. Şöyle 2 kilo havuç aldık. Havucu ne yapacaksınız diyecekseniz eğer şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Havuçlarla garnitür yapıp buzluğa atacağım. Ben konservelerdeki garnitürler var ya, konuşamadım da. Ondaki garnitürler var ya, o kokuyor gibi geliyor bana. O yüzden bayağı da garnitürümü kendim yapıyorum. İşte havuç haşlıyorum, patates haşlıyorum. Birazcık da dondurulmuş bezelye satılıyor ya marketlerde yemyeşil. Buzluktan onlardan alıyorum. Hepsini karıştırıyorum. İşte makarna salatası gibi şeylere böyle kendim kullanıyorum garnitürü, kendim yapıyorum. Yaz boyu da havuç bir daha olmaz diye. Adam da ne kadar büyük varsa hepsini vermiş. Yaz boyu şimdi dedim olmaz havuç. Kışın olur, yazın olmaz. Ben dedim bundan bolca alayım, buzluğa haşlayıp atım diye düşündüm. Şimdi bunları haşlamalık olarak aldım. Adam da ne kadar iri kocaman varsa hepsini poşete şöyle doldurmuş bakın. 2 kilo havuç aldım. Bir 2 kilo da içine patates haşlayacağım. Bir iki poşette bezelye alıp karıştıracağım. Ondan sonra da şey yapacağım. Midem garip oldu. Garnitür yapıp atacağım. Yaparken sizlere çekerim. Adama dedik ki biraz irisini ver dedik. Adam olan iriyi doldurmuş. Şöyle 1 kilo kadar kabak aldık. Mücver falan yapıyorum. Kabak mücver. Şöyle bir tane marul aldık. Şöyle 1 kilo kayısı aldık. Çok ekşi ama pek iyi değil. Şöyle 1 kilo kadar erik aldık. Şöyle bir demet maydanoz. Bir demet de ekşi ot. Maydanoz da dibinde. Bir demet de ekşi ot aldık. Zeynep Nisa çok yiyor ekşi otu. Şöyle 2 tane ekmek aldık. Onlar markette. Şöyle 3 kilo salatalık aldık. Salatalığı da çocuklar çok fazla yiyor. Kahvaltıda yiyor işte. Ondan sonra şeyler de yiyor. Şunlar da Yusuf'un oyunları. Ondan sonra şöyle 1 kilo patlıcan aldım. Ben bunu şey olarak çok seviyorum. Yağda kızarttığım zaman çok seviyorum.
O geçenler kimmiş genç genç kızlar. Şöyle 2 kilo da domates aldık. Salkım domates. Pazar alışverişi bu kadar. Eksiklerimiz bunlardı. Soğandır, patatestir. Onlar evde var. Bir de şöyle markete uğradık. Aslında marketten çok ihtiyacımız var alacak ama şimdi değil. Onu topluca yapalım diye almadık bugün. Şöyle bir tane süt aldık. Ondan sonra şöyle eşim bir tane kabuklu fıstık almış. O fıstığı çok seviyorum neyse. Kabukluyu da yiyor işte. Ben de bunun çiğsini çok severim. Çiğ fıstığı. Şöyle bir tane de yoğurt aldık. Bu kadar market alışverişte. Dediğim gibi market alışverişine sonra çıkacağız. İşte deterjandır, toz bezidir. Ondan sonra ne bileyim büyük malzemelerdir, kahvaltılık güzel şeyler. Onlar için ayrıyetten çıkmamız lazım. Birkaç gün ona da çıkarız inşallah. Şimdilik böyle ayaküstü uğradık, hemen geldik. Market alışverişimiz bu kadar canlarım. Şimdi ben hemen makarna yapmaya geçeceğim. Kıymamı falan buzluktan çıkartmıştım. Güzel bir altı yoğurtlu, üstü de kıymalı. Güzel bir soslu makarna yapacağım. Yoruldum biraz. Çantamın elinde getirince buraya koydum. Bunlar yerleşecek. Ben şuraya bir yerleştireyim. Ondan sonra da bakalım belki yerleştirirken de çekerim. Yemeğimizi yaparken görüşürüz o zaman canlar. Canlar yerleştirmeden önce var ya yemek hazırlığına geçtim ben. Ev ahalisi acıktı. Şöyle bir an önce sosumu yapayım, makarnayı yapayım. Onlar da yıkayıp yerleştireceğim için biraz şeyli oldu yani. Dolapta benim biberim vardı galiba. Bir bakayım. Bu kadar da var. Biraz da var. Yani soğan, aslında soğanımız da azmış. Keşke biraz bir soğan alsaydım. Vallahi soğanımız da az kalmış. Soğan da almadık. Bu biberlerde arada bir acı çıkıyor. Bugün ne böyle çok gelip giden oluyor vallahi şöyle camdan bakıyorum habire. Bu arada sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir canlarım. Ben de iyiyim, şükürler olsun. Bu aralar böyle koşuşturmaca geçip gidiyor ömrümüz. Koşuşturuyor bakalım habire. Vallahi sos tenceremi bir çıkarayım. <laughs> Benim meşhur sos tenceresi. Bak her yere kırık dökük ama yok kurban yok. Kırık dökük ama bundan lezzetli sos yapan yok. Normalde tencerem var bakın orada da var. Şurada da var. Ama bundan lezzetli sos yapan yok. Ben makarna sosu işte karnıyarık sosu hep bunda yaparım. Bunu o yüzden hiçbir zaman atmam. Sadece onun için kullanırım. Menemen de bunda yaparım. Bu ayrı bir lezzet veriyor niyeyse. Bunda pişen çok lezzetli oluyor. Garip bir şekilde öyle yani niyeyse. Şeyleri falan koptu şu kapları ama olsun benim işimi görüyor. Ay yağı da nasıl çok doldurmuşsun.
Şöyle bakalım, şöyle kıymamızı atalım içine. Dökülmeden diyelim. Kıymayı attık. Kıyma kavrulana kadar hemen şey yapacağım. Soğanını falan keseceğim. Ay, ben makineyi çalıştırmayı unuttum vallahi. Neyse çalıştırmışım bakın. Yine de bir suya tutayım. Ben şöyle makineden çıkarsam bile yine de su tutuyorum. Yani o makinenin deterjan şeyi kalmasın diye. Şöyle bolca soğanlı yapacağım. Suyum da orada kaynıyor. Belki suyun sesinden beni duyamıyor olabilirsiniz. Bolca soğanlı olsun. Biberle domatesi de birazdan yıkarız. Biberi yıkadım mı domatesi? Bu hafta sebzelerim erken bitti niyeyse. Domates, salatalık çok erken bitti. Normalde haftasına kadar yetişiyordu. Kalıyordu hatta. Ama bu hafta çok çabuk bitti yani. Sebzemiz, yeşilliğimiz. Niye öyle oldu bilmem. Birazdan yeşilliklerimi falan yıkayacağım, aldığım yeşilliklerimi. Onları saklama kaplarına koyuyorum aldıktan sonra. Ondan sonra öyle. Şunun sesinden zaten muhtemelen beni anlayamıyorsunuz da. O yüzden ben kapatayım. Videomuzun devamında görüşelim. Şu çok ses yapıyor. Sizlerin de kafasını ağrıtmasın. Tekrardan hayırlı akşamlar canlarım. Biz şöyle meyve saatine geçtik. Bugün videomu atmadım. Çünkü cumartesi günleri videolarımız izlenmiyor. Benimkiler yani izlenmiyor. Aslında vardı. 8,5 dakikaydı. Üstünü tamamlamam lazımdı ama atamadım. Ondan sonra tamamlamadım yani. Eve girdim işte, dışarı gittim, geri geldim derken vakit bulamadım üstünü tamamlamaya. Artık yarın sabah atacağım sizlere. Sabah paylaşacağım. Oturduk şöyle meyve saati yapıyoruz. Bugün aldığımız şöyle kayısılar, erikleri falan yiyoruz. Eriklerimiz minicik minicik. Büyükler de vardı aslında. Büyüklerin kilosu 100-150 TL arasıydı. Bu küçüklerinki 60 TL idi. Küçük aldık. Ben zaten ekşi olanı seviyorum tuzla yemek için. Büyük olanlar şekerli gibi oluyor ya, o zaman sevmiyorum. Hatta şunlar bile şekerlenmiş gibi olmuş. O yüzden de böyle küçüklerinden aldık. Şöyle ekşi olsun diye. Şunlar yine ekşi. Ben özellikle küçüklerini seçip yiyorum. Şöyle bakın.
Çekirdeğimi neyim çitledim. Görüyorsunuz dağ gibi oraya koydum. Ondan sonra evimiz biraz dağınık. Çocuklar şöyle dağıttı. Her şeyi koydular işte, gündüz temizlemiştik. Çayımızı içtik, akşam oldu. Bu videomu da editleyip hemen sabah paylaşacağım sizlere. Bugün de böyle olsun. Bir de sabah deneyelim bakalım, belki sabah saatleri güzel izlenir. Öyle canlarım. O zaman kanalımıza abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayın. İnşallah daha farklı, daha güzel videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.